Herkese merhaba. İstanbul akşamından saygılar, sevgiler hepinize. Ve evet, ben İstanbul'dayım. Ablamın kırkı için geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk ablacığım. Ablamla beraber ablamın kırkının hazırlıklarını yaptık. Çok dün geceden beri işte şekerlerini kutuladık. Mevlüt şekerlerimizi kutuladık, ettik. Yarın da Allah'ın izniyle Eyüp Sultan'da kırkını okutacağız. Allah kabul eder inşallah.
Belkıs gelmişken
Biraz da hava alalım dedik. Havamız değişsin dedik. Çünkü o kabullenmek çok zor maalesef. Havamız değişsin dedik. Bir dışarı çıkalım dedik. Çıkmışken de sizinle de buraları bir paylaşmak istedim. Size de göstermek istedim. Etrafın manzarasıyla Tophane'deyiz. Burası Tophane oluyor değil mi abla?
Evet, Tophane'deyiz şu an.
Tophane'deyiz. Galata Port açıldı burada. Ben ilk defa geldim. İlk defa göreceğim sizlerle beraber.
Belkıs şimdi bir günlüğüne geldiği için ben de gidelim birazcık dolaşalım. Buralarda hem havası değişsin hem uzun zamandan beri İstanbul'a gelmedi. Yani geldi ama gezmeye fırsat bulamamıştı. Bu vesileyle çıktık hep beraber. Abla kardeş bir gezelim dedik.
Aynen öyle yapalım dedik. Birazdan görüşmek üzere. Evet, Galata Port'a giriş yaptık. Gördüğünüz gibi koca bir alan. Şurası da Nusretiye Camii'ymiş. Şurada yine tarihi bir saat kulesi var. Görüntüsü muhteşem. Karşısından da göstereceğim size. Konserler veriliyormuş burada. Şu alana kuruluyormuş konserler. Hemen giriş alanına.
Evet, yaz aylarında birçok sanatçının bu büyük alanda konser konseptleri oluştu. Çok eğlenceliydi. Birçok yerden misafirleri geldi buranın.
Buranın başka ne gibi özellikleri var? Yani açık AVM tarzı bir yer.
Aslında açık AVM gibi ama en büyük özelliği limanına yanaşan yurt dışından gelen devasa gemilerin, seyahat gemilerinin yanaşıp turistleriyle
Buraya bir katkı sağlaması.
Evet, ülkemize çok büyük katkıda bulunması.
İnşallah vardır bir gemi de <clears throat> biz de şu an size gezdirirken görürüz. Benim zaten hep hayalim böyle koca bir kruz gemisinde denizde seyahat etmek, bir tatil yapmak. İnşallah onları da yapmayı nasip eder.
İnşallah, inşallah.
Yapılacaklar listeme eklemiş bulunmaktayım.
Ayın ışığın denize vuruşması, yansıması, Yakamoz diyoruz değil mi ona?
Yakamoz.
Evet.
Evet, yakamoz diyoruz.
Şu an yakamozu yakalamış bulunmaktayız.
Sizler de Marmara'da yakamozu bizimle paylaşın istedik. Gerçekten çok iyi geldi. Bakın şimdi, gemi var burada.
Evet.
Karşıda bakın duruyor kocaman bir gemi.
Yani 10 katlı apartman büyüklüğünde sanki yani görkemi.
Ay, bir an dibimde karşıma çıkmış olsaydı mesela bu kadar geriden değil. Aa, burada bina mı vardı derdim. <laughs> Bakın karşıda şu şey değil mi abla? Çamlıca Kulesi değil mi? Kırmızı olan.
Evet.
Yanıp sönen.
Evet.
Onu da ben geçen sefer görmüştüm yine de. Demiştim ki ya o upuzun şey ne ki acaba demiştim. Sonra bir yerde duydum. Gösterdiler. Çamlıca Kulesi olduğunu. Allah bir gün nasip ederse inşallah o zaman eşimle beraber oraya gideriz diye umut ediyorum. Bakın yine birazcık daha size şey göstereyim. Dükkanları göstereyim. Ben yalnız şu gemiyi çok merak ettim. Sizinle paylaşacağım efendim. Birazdan yaklaşacağız yanına.
Bu önemli aslında bu kaldırım önemli.
Şimdi burada gördüğünüz şu kaldırım. Aynı bunun hizasında buraya gemiler yanaşıyormuş. Yanaştığı zaman şu gördüğünüz delikli yerler, altında ışık olan yer, şeyler, paneller havaya kalkıyor ve etrafını kapatıyor geminin yanaştığı yeri, yolcu gemilerinin. Kapatıyormuş. Hani dışarıdan kimsenin girememesi için mantıklı.
Yani gemiyi tahliye eden misafirlerin ayrı bir bölümden geçerek
Alanda gezmelerini sağlıyorlar.
aynen öyle. Halkla gemiden çıkanların birbirine değmeden geçmelerini sağlayan bir kanal oluşturuyor.
Bakın şurada yazıyor, gösteriyor, göstereyim size.
Gemi limandan ayrıldığında kapaklar kapanır ve sahil şeridi açılırmış.
Gemi geldiğinde
Gemi geldiğinde özel kapaklar açılır ve geçici gümrüklü alanı oluşturulurmuş.
yeraltı terminaller.
Yolcular rampaları kullanarak yeraltı terminallerine ulaşır ve ülkeye giriş yaparlarmış. Şurası da tam 8 metre altınızda dünyanın ilk yeraltı terminali varmış. Şimdi bu terminal için bile insanın bu gemilere binesi geldi. Yani benim, bakın burada iki gemi yanaşmış olarak gösteriyorlar resimde. Çok güzel. Gerçekten güzel.
Şu an panel açılmış ve bir geminin.
Oo, burada eğlence mekanları da var. Eğlenmeyi sevenler için bakın burada duman bulutu oluşturmuşlar. Her taraftan bir müzik sesi geliyor. Gemiye yanaştık. Çok uzun bir gemi ya. Çok büyük. Özel balkonları var hepsinin. Yüzen otel. Bakın demin üstünde ışıkla yürüdüğümüz paneller bunlar. Gerçekten çok iyi geldi bana buralar şu an. Hele bu gemiyi gördüm var ya, ufkum genişledi. Bakar mısınız büyüklüğüne? Şu mavi alanın yanı restoran gibi bir şey herhalde. İçerisi gözükecek mi bakacağız. Bir apartman boyutunda. Muhteşem. Nasıldı Galata Port? Değil mi?
Evet, öyle demek lazım. Aslında ben sana soracaktım Belkıs'cığım, nasıl?
Ah. Şimdi ablacığım şöyle bir durum var. Sen hep buraya balımı eğlendirmeye geliyormuşsun. Bu kadar gezememişsin.
Doğru.
Beraber gezdik. Beraber gördük.
Evet, ben Galataport'a çok yakın bir yerde oturuyorum. Ama hep geldiğim yer çocuğumu eğlendirebileceğim güzel parkı. Kardeşimle beraber ben de keşfettim. Gerçekten muhteşem, güzel.
Gerçekten güzel. Özellikle yine diyeceğim, geminin görüntüsü çok muhteşemdi.
Allah isteyen herkese böyle seyahatler yapmayı nasip etsin efendim diyorum.
Amin.
Bu arada gerçekten hani dün gecenin yorgunluğuyla beraber, ben dün çünkü 12 civarları falan geldim eve ablama. Ablamızın mevlüt şekerlerini paketledik, ettik. Çok geç saate kadar. Onun hüznü ve yorgunluğunu şu gezdiğimiz tur telafi etti. Moralimizi biraz olsun düzeltti. Biraz olsun umutlarımızı yitirmemeyi öğretti. Allah ölmüşlerimize gani gani rahmet eylesin. Ablama da aynı şekilde söylüyoruz tabii ki. Saygılar sunuyoruz efendim. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.
İyi akşamlar, iyi geceler.
İyi geceler. Bu arada görüntünün bulanıklığından lütfen kusura bakmayın. Burada çok net çekebileceğimiz bir yer bulamadık maalesef. <laughs> Saygılar efendim. Tekrar iyi akşamlar.
İyi akşamlar.